A preparação foi da mesma forma que preparámos o primeiro jogo com o Antalya, porque todos os jogos são importantes, todos os jogos são finais para nós, para atingirmos os nossos objetivos. Vamos jogar em casa, temos que jogar melhor, temos que correr mais, temos que ser mais lutadores, temos que ganhar mais duelos, temos que criar mais oportunidades de golo e temos que ser melhor do que fomos a semana passada se queremos ganhar.
Evet, Antalyaspor maçına hazırlandığımız gibi buna da çok iyi hazırlanıyoruz. Bu maçtan farklı olarak tabii ki içeride oynayacağız, evimizde oynayacağız. Bu maçta çok istekliyiz. Daha iyi, daha çok gol pozisyonuna girmemiz gerekiyor. Daha çok savaşmamız gerekiyor. İkili mücadelelerde daha güçlü olmamız gerekiyor. Çünkü evimizde oynuyoruz. Aynı motivasyonla hazırlandık. Çünkü bizim için her maç önemli artık sezon sonuna kadar. Bizim için her maç final değerinde. Burada kendi sahamızda kazanmak istiyoruz.
É verdade, desde que chegou o Mr. José Moraes, que foi meu treinador no Benfica, quando eu tinha 13, 12, 13 anos, ele foi meu treinador. Eu conheço bem. Desde que chegou ao Bodrum, o Bodrum melhorou muito. Uma equipa que defende com muitos jogadores, que defende muito bem, jogadores que sabem também a situação em questão e por isso lutam por um objetivo e defendem muito bem e saem muito rápidos na transição. Têm jogadores rápidos na transição, estão estimulados a isso e os nossos jogadores têm que estar preparados para controlar essas transições, para não dar essas oportunidades de gol, porque sabemos que é um ponto forte do adversário, com jogadores rápidos na frente e com pontas de lança que conseguem desviar ou ficar com a bola, e nós temos que estar preparados para isso também.
Evet, ben Bodrumspor'un hocası Moraes'i çok iyi tanıyorum. Benfica'dayken ben daha alt takımlarındayken Benfica'nın benim hocalığımı yapmış bir hoca. Çok iyi tanıyorum o yüzden onu. Evet, çok iyi bir hoca olduğunu düşünüyorum. Bodrumspor'a geldiğinden beri çok iyi, çok iyi geliştiler. Çok daha iyiye gittiler. Daha çok puan aldılar. Rakip de nasıl bir durumda olduğunun farkında. Onlar da zor bir durumdalar. Onlar için de çok önemli bir maç olacak. O yüzden çok iyi defans yapıyorlar. Çok fazla oyuncuyla defans yapıyorlar özellikle. Ve daha defans yapıp genellikle geçiş oyunu oynamaya çalışan bir takım. Biz bunlara ama hepsine hazırlanacağız. Hepsine hazırız. Çalışıyoruz bunlara. Rakibin güçlü yanlarını biliyoruz. Ona biz hepsine hazır olacağız. Bizim için, onlar için önemli bir maç ama bizim için daha önemli. Biz evimizde oynuyoruz. Biz rakibin yapacağı her şeye hazır olup bu maçı kazanacağız.
Tenho que venham ao estádio apoiar-nos, porque juntos vamos ser muito mais fortes, com o apoio deles os jogadores vão se motivar ainda mais e nós estamos preparados para corresponder dentro de campo às exigências dos adeptos e conseguir a nossa primeira vitória à frente do clube.
Evet, taraftara mesajım şu olacak. Lütfen stada gelsinler, istiyoruz gelmelerini. Çünkü onlar stada geldiğinde onların desteğiyle beraber biz daha güçlü olacağız. Ve biz daha güçlü oldukça saha içinde biz kendi sorumluluklarımızı daha iyi yerine getireceğiz. Ve bu şekilde bu taraftarımızın desteğiyle hep birlikte kendi sahamızda ilk galibiyetimizi almış olacağız.
Yes, what you tell, Sunday is a very important game for us. I think we prepared very good this week with our trainings. So I think we are ready.
Evet, sizin de dediğiniz gibi gerçekten çok önemli bir maç bizim için. Hafta içinde de çok iyi hazırlandık bu maça. Antrenmanlarımız çok iyi geçti ve hazır olduğumuzu düşünüyoruz.
Yes, I think our fans, they support us every game, and we need to give something back to them. So I hope they will support us Sunday again.
Evet, taraftarlarımız bize gerçekten çok iyi destek veriyorlar her maç. Bizim de onlara en iyi bir şekilde karşılık vermemiz gerekiyor bu destekleri için. Pazar günü de umarım bunu başaracağız.
No, I think that I feel very, very good. I feel fit, and I think in the beginning when I came, everybody welcomed me very, very good. So if you are happy, You can play better. Of course, I can improve more. So I will continue like this, and I hope we can do many good things together.
Ben kendimi aslında çok iyi hissediyorum, çok fit hissediyorum şu anda. İlk başlarda, ilk geldiğimde herkes beni çok sıcak karşıladı. Bu benim için çok önemliydi. Tabii ki mutlu olunca da yaptığınız işi daha iyi yapıyorsunuz. Daha da iyi olabileceğimi düşünüyorum. Çalışıyoruz, devam edeceğiz. Umarım hep birlikte çok